Oo, çok iyi be Hasan Aga. Suya bak.
Çeşme o.
Ee,
Çeşmeyi doldur suyunu al götür eve iç, kullan.
o kadar güzel değil mi?
Yani her şeye kullanışlı.
Evet, evet, evet. Gel bakalım Hasan Aga. Evet, herkese selamlar. Şimdi bugün e, Hasan Aga ile birlikte çeşmeyi inceleyeceğiz.
Şimdi ben teşekkür ederim.
Bir bakalım e, çeşme hakkında ne zaman olmuş, ne zaman yaptırmışlar. Onun hakkında bir konuşalım. Yalnız Hasan Aga'mın kulakları işitmiyor. E, bakalım nasıl bir sohbet edeceğiz. Kendisi buraya çok gelmek istiyor. Bize devamlı konuştuk. E, gerçekten gönlünü tutuyor biraz burası. Onun farkındayız. E, biz de tabii keyifle Hasan Aga'yı buraya getirmenin keyfi var bizde de. Seviyoruz kendisini de. Bakalım neler konuşacağız. Anlaşabilirsek ne olacak? Hasan Agam iyi misin? İyi misin?
İyi.
Nasıl bu çeşme? Anlat bakalım. Ne zaman yaptırdı? Nasıl oldu?
Çeşmeyi
Heh.
Ahmet Koşar'la, babam Ahmet Koşar'la rahmetli Hakkı Özen beraber yaptılar.
He. Evet.
Beraber. Çeşme çok iyidir.
Heh.
Suyu da içilir, kullanılır. Devlet tarafından kontrol ettirir, edilmiştir. Yani devlet içilir raporunu vermiştir.
Çok güzel ya. Evet.
Dört kişi gelip kontrol etmişler. Bu derenin boyundaki suları, çeşmenin suyunu çok iyi bulmuşlar, içilir, kullanılır. Bazı terzialanlı komşular derman mahalle bu çeşmenin suyunu alıp evine götürüyorlar ve kullanıyorlar.
Evet, ne güzel ya, ne güzel.
Tabii çeşme çok değerlidir yani.
Tabii, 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 tabii.
Kullanılan. Bunu kullandığı için rahmetli Abdurrahim Çavuş Ahmet'in oğlu Ahmet Koşar'ın Hasan Koşar, ben çok seviniyorum, gurur duyuyorum.
Evet.
Bunun için bütün çeşmelere çok düşkünüm ve seviniyorum.
Evet, evet Hasan Aga.
Ee, Terzialan sahilinde Rahmetli Abdü, Ahmet Koşar'ın üç tane çeşmesi vardır.
Evet.
Üçü de çalışır.
Evet. Bir tanesine gittik senle.
He?
Senle gittik beraber.
Gittik.
He, çektik. Bu ikincisi. Bu iki.
Bu iki. Bir de yukarıda var. Nazif Manla şeyin yan tarafında orada.
He.
Kayınpederin şeyinde. Yusuf Açal'ın yanında orada.
He, yakın o zaman onlar birbirine yakın.
Orada yukarıda.
Evet.
Orada var çeşmemiz. Üç tane onlarla ben bakıyorum.
Evet. Bu çeşme annenle babana yapılmış değil mi?
Anneme Ahmet Koşar'la Ayşe Koşar'ın ruhuna yapılmıştır.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Mekanları cennet olsun inşallah.
Allah rahmet eylesin. Bütün gelip geçen bu çeşmenin suyunu içtiği için ben çok sevinçli ve gururluyum yani.
Bravo. Tabii ya, tabii tabii. Ne güzel. Biz de biz de çok sevinçliyiz.
Ya çok,
Bak böyle güzel şeyler bırakıyorsunuz insanlara.
öyle. Çok sevinçliyim.
Ne mutlu. Suyu da gerçekten çok güzel akıyor suyu da.
Ve öyle. Yani.
Bir içelim Hasan Aga, suyundan içelim bakalım.
İçi, içebilirsin.
İçelim.
İç. İstersen eve götür. İstersen çana götür. Nereye istersen götürebilirsin yani.
Vallahi çok güzel gerçekten suyu.
Ya. Öyle. Nereye istersen götürebilirsin.
Sen de bak Hasan Aga. Çeşmeye bak.
Hayır.
Su dolduralım mı sana? Su, su dolduran mı?
He?
Su istiyor mu?
Ya içerim suyu sonra.
Tamam.
Şimdi daha açıklama yapayım mı?
Yap yap. Yap. Evet.
Haber alayım.
Tabii tabii. E, gönlünden ne geçiyorsa onu söyle Hasan Aga.
Şimdi e, buradan geçen şey, çobanlar, tek çobanları, dağda gezenler, bu çeşmenin suyundan suyu şişelerini doldurup torbalarına koyup bütün gün kullanıyorlar ve içiyorlar.
Gönlünden ne geçiyorsa. Tabii ya.
Ee, ve bana da çeşmenin suyu iyi olduğunu onlar da açıklıyor.
Evet, evet.
Yani ben bu durumda çok sevinçli duygulanıyorum çeşmelerle, onun için ilgileniyorum ve sevinç duyuyorum yani.
Ne mutlu.
Gurur duyuyorum.
Ne mutlu sana, ne mutlu. Peki Hasan Aga, bu çeşmenin suyu kesildiği zaman kim bakıyor buna?
Yani Bu çeşmenin suyu kesildiği zaman evet, genelde ben ilgileniyorum ama oğlum kahraman Koşar bakıyor şu anda.
Bir tıkanıklık olur, bir şey olur. Heh, heh, kahraman bakayım.
Anne, babam annem rahmetli olduğu için sağlığında babam bakardı.
Evet.
Babam bakardı ve sözümü geçen arkadaşlarla şimdi ben gelip bakıyorum ve oğlum da ilgileniyor.
Ne mutlu, ne mutlu.
Deponun yanı sarp olduğu için ben çıkamıyorum.
Tabii, tabii. Buradan kahramana da kahramana da e, selam söyleyelim.
Onun için oğlum bakıyor. Evet.
Kahraman, senin e, takip edeceğin çeşmenle babanla beraberiz.
Ve öyle çok
Bu suyun çeşmesi gerçekten güzelmiş. Kahraman, bizi bu güzel sudan da mahrum etme.
iyi olduğu için arkadaşlar, komşular kullandığı için, terzialan kullandığı için terzialan beldemiz çok sevinçli, çok gururluyum yani.
Devamlı takibini yap. Evet. <laughs> Bravo Hasan Aga, bravo.
Sayın Semih Özen'den de Allah razı olsun.
Evet. Estağfurullah, estağfurullah.
Beni getiren Sayın Fatih,
Kameramanımızdan da bak Fatih. <laughs> Evet. Evet, hepimiz sen sizden Allah razı olsun.
Fatih Kral'dan da Allah razı olsun.
Sizden biz bir şey yapmıyoruz.
Hepsinden gurur duyuyorum.
Evet, evet, hep hep beraber.
Seviniyorum yani.
Evet, evet.
Ne mutlu.
Evet, ne mutlu tabii.
Ne mutlu.
Evet. Bak Hasan Aga, sen ilgilen çeşmenle.
Ya böyle. Ne kadar terzialan ve gelen gelip, gelip geçen bu çeşmeden su içerse, evlerine alırsa çok sevinirim, memnun kalırım.
Evet.
Hepsinizden Allah razı olsun.
Hadi <laughs> görüşmek üzere diyelim.
İyi günler.
<laughs> Bak Hasan Aga sen.
Fatih Kral'dan da Allah razı olsun.
Ah.
Semih Özen'den de, bütün Terzialan gençliğinden de, Sayın Belediye Başkanı'ndan da, Sayın Muhtarımdan da, yediden yetmiş bütün komşularımdan, abilerimden, arkadaşlarımdan, hepsinden memnun, sevinirim, gurur duyarım.
Allah razı olsun. Herkesten de. Çok güzel. Evet, evet. Biz de sende. Biz de sende Hasan Aga.
Hatta
Hasan Aga sen şimdi çeşmeye bak, suyunu iç. Bak dolaş. Bir bak.
öyle.
Ee, bak dolaş Hasan Aga. Çeşmeye geldik. Çeşmeden su içelim. Şey yapalım.
Tabii.
Bak ne güzel çeşme. Çok iyi olmuş.
Öyle.
Evet, evet. Bunları da temizleyelim Hasan Aga.
Rahmetli Mustafa Sayın'ın babası Osman Sayın'la geldik.
Evet.
Yukarı çıktık depoya.
Evet.
Deposunu temizledik, açtık.
Evet.
Yani defalarca. Bizi Mustafa Sayın dile getirdi.
Evet.
Arabayı.
Çok, şimdi rahmetli oldu. Osman Tağ'ın rahmetli oldu, çok sevdiğim.
Doğru doğru. Tabii.
Osman Tağ'ın sonra rahmetli oldu. Gidelim dedi ve giderdi kendi. Her sene gelir deposunu kontrol ederdi.
Evet.
Ama şimdi Kahraman Koşar bana etmiyor, o bakıyor ya.
Tabii tabii kahraman ediyor. Evet evet evet. evet. Ne mutlu ne mutlu.
Yani şey zaman Kahraman bakıyor yani.
Çok güzel. Kahramandan Allah razı olsun. Bardak getiren mi Hasan Aga bardak? Bardak getiren mi bardak?
Yani şimdi bardak varsa bardak var, bardak yoksa avuçla da içiyoruz.
Tamam bardak getiririz, bardak getiririz.
Bu fayansları, bu fayansları, bu şeyleri Sayın Hakkı Özen'le, rahmetli Hakkı Özen'le Aziz Özkan, Aziz Özkan beraber bu çeşmeye işlemişlerdir.
Heh. Aziz Özkan mı?
Burada çalışmışlardır. Babam da yanlarında beraber burada çalışmışlardır.
Evet.
Hep beraber burada bu fayansları işlemişlerdir.
Evet.
Burada hep beraber bu. Yani Allah hepsini ben Allah razı olsun.
Amin, amin cümlemize.
Çok seviniyorum, çok gurur duyuyorum.
Evet dostlar, e, Hasan Aga ile birlikte e, Hasan Aga'nın çeşmesine geldik. E, Hasan Aga gerçekten e, doğayı seviyor. Çeşmeyi, çeşmesini görmek istiyor. Yani bir e, kendinin bir parçası olarak görüyor. Tamamen benimsemiş, sahiplenmiş. E, ne mutlu böyle insanlara. E, devamlı takip ediyor. Suyun hakkında kendisi gelemese bile buraya gelen kişilerden soruyor. Nasıl, ne durumda diye mutlaka bir haber bekliyor e, çeşme hakkında. Çeşmenin suyu da gerçekten çok güzel. Devlet tarafından e, test edilmiş. Güzel bir çeşme. Güzel bir suyu var daha doğrusu. E, biz de şimdi Hasan Aga'ya bir şişeye doldurduk. E, şimdi yavaş yavaş kendisiyle kulakları da duymuyor. Yavaş yavaş şimdi e, tekrar geriye gideceğiz. E, kahveye. Oradan devam ederiz. Evet Hasan Agam. Görüşürüz diyelim. Evet, herkeslere çok selam.
Sayın Semih Özel'le Fatih Kınalı'dan Allah razı olsun. Beni buraya kadar getirdiler. Çeşmemizin başında suyu bana içirdiler. Allah razı olsun. Gele gele. Allah razı olsun.
Hadi bakalım gidelim Hasan Aga. Yavaş yavaş.
Gidelim yavaş yavaş gidelim.
Ee, hadi yavaş yavaş.